Ben hep aynı hareketleri, aynı videoyu yapıyorum. Zararı olur mu diye soruyorsunuz. Şimdi doğru bir videoysa o tüm yüz, başı ve boyunu çalıştıran sorun değil ama farklı şeyler yapmak daha iyi. Yani hiç yüz yogası yapmamaktansa yüz yogası yapmak daha iyi. Hep aynı videoyu yapmaktansa yine kompleks, güzel, başka başka videolar da eklemek daha iyi. Ya hep ya hiççi olmayın arkadaşlar. E benim haftada bir vaktim var, o zaman ben hiç yapmayayım, işe yaramaz. Hayır, sen haftada bir yap o zaman. Ama her gün yapmak daha iyi. Yani elimizden gelen neyse, şu modern hayatta çok koşturuyoruz ve zorlanıyoruz. Elimizden gelen neyse onu yapacağız. Ama mümkünse hep aynı şeyi de yapmayın. Bir sürü video koydum ben. YouTube oynatma listelerime bakın. O kadar fazla dersim var ki sıkılmayın diye koydum yani. Çünkü ben sıkılırım hep aynı şeyi yapsam. Değişik değişik yapın mümkünse. Günde on on beş dakika yapın mümkünse. Ama ne kadar yapabiliyorsak o kadar. Elimizden gelen bu.